Spor Aktüel.
Spor Aktüel'den iyi akşamlar. TRT Radyo 1'de yine sizlerle birlikteyiz. Yapımcımız Hakan Özalpuk, teknik yönetmen Nurşen Gazi, Ümit Aktan ve Oğuz Örnek stüdyoda şu anda hazır. Yoğun bir gündem, yoğun bir program var. Her şeyi bu 50-55 dakikanın içerisine sığdırmaya çalışacağız.
Eğlenceli
Bir şekilde programımıza hazırız ve İzmir'in gözbebeği, şanlı futbol tarihiyle her zaman gururumuz olan Göztepe, o ateşiyle yana yana liderlik koltuğuna kadar geldi. Çok emin adımlarla yürüyor ve çok özlediği PTT 1. Lig'e tabii ki uzun bir yolculuk, ardından doğru planlamayla sonunda Süper Lig'e gelip artık oralarda kalmak, oynamak ve imzasını atmak zamanının geldiğini bize açık açık göstermeye başladı.
İzmir'in son 15 yıldaki makus talihini de kırmak.
Yani kırmak ve bir üste çıkıp önce Karşıyaka Altınordu ile beraber 3 İzmir takımı olunca orada biz de İzmir'de yani büyük heyecan yaşayacağız, büyük zevk alacağız diye düşünelim.
Bir heyecan yaşıyoruz. Futbol olduğunu görüyoruz.
Metin Diyadin, Göztepe'nin teknik direktörü Metin hocamız hattımızda. Metin hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yüzünüz gülüyor mu?
Hey, iyi Ümit abi, iyiyim hamdolsun. Tabii haftalar sonra lider olmak güzel ama biliyorsun. İnşallah kalmak önemli, sonunu güzel bağlamak önemli.
Kalmak önemli değil mi? Evet.
4 haftalık bir zorlu bir yolculuk daha var. İnşallah gönlümüze göre olur.
İnşallah. Valla oyun planınız mı böyle? Sabırlı bir oyun oynuyorsunuz. Dünyanın en sabırsız taraftarının önünde tabii.
<laughs>
Tabii ki Metin Diyadin'in sabrı büyük rol oynuyor bu sabırda.
Vallahi tabii.
Sabır sınavına tabi tutulan Metin Diyadin aslına bakarsan.
Evet, yani tabii gönül istiyor ki <laughs> bir an önce skoru alalım ama bu lig inanın farklı Ümit abi.
Çok.
Yani şöyle bir analiz yapamıyorsunuz. Yani rakipler hakkında olsun, kendinizin oynadığı oyun çok yeterli olmayabiliyor. Çünkü karşınızda oturmuş kadrolar ya da oyun planlamasında yani iyi futbola yönelik, futbolun realitesine yönelik oyun planları olmadığı için çok açıkçası zorlandığınız çok dönemler oluyor yani.
Doğru.
Onun için maçlarda biraz günlük oynanıyor. Hem sahaların durumu hem rakiplerin durumu. Yani o hafta o günkü şartlar çok belirleyici oluyor.
Doğru.
Tabii bu da zaman zaman sıkıntılı Oyunlar da oynatabiliyor, skorlar da geç gelebiliyor.
Evet.
Hiç belli olmuyor yani, bazen 3-4'lük farklar olabiliyor, bazen çok enteresan durumlar oluyor.
Doğru.
Onun için burada takımlar arasında çok fark yok. Yani o gün sahada mücadele, aslında bu üstlüklerde de çalıştığım için Türk futbolunun biraz sıkıntısı bu zaten. Yani biraz duygulara yönelik oynanıyor. O günkü şartlara göre bir oyun sistemi, bir ekol aslında Türk futbolunun sorunu. Takımların zaten her yıl değişen kadrolarından dolayı da belli bir oyun formatını tutturmak, bunu da ısrar etmek, yani devam ettirebilmek de bütün takımlar için zorlu bir süreç oluyor.
Doğru. Bir de hocam öyle bir şey var ki yani açık konuşmak gerekirse bu mühendisliğini sizin yapmadığınız bir kadroyla yarışıyorsunuz. Belki kafanızda...
Tabii ben daha sonra ben ligin 10. haftasında almıştım Göztepe'yi.
Evet.
Tabii devre arası rütuşlar yaptık. Tabii bu da biraz belirleyici ama oldukça biraz değişiklik yaptık. Yani aldığımda 6 puan gerideydi. Ancak kapatabildik ve öne geçebildik. Tabii hem devre arası takviyeler olsun hem mevcuttan olsun. Yani zaten sıfırdan yapılan hemen hemen bir kadroydu.
Doğru.
Bir de devre arası takviyeler yapıyorsunuz. Ve buradan artı rakiplerimizin de şöyle bir özelliği var aslında. Zorlanma nedeninden biri de bu. Bandırma olsun, İnegöl olsun, Hatay olsun. Mesela bunlar bu ligde uzun yıllar oynayan ve kadrolarını istikrarlı koruyan takımlar.
Evet.
Onlar aslında kadro anlamında, kalite anlamında söylemiyorum. Yani bir arada oynamış olmanın avantajları onlar için daha bize göre daha belirgin. İşte biz de böyle devre arası takviyeler olsun, mevcut oyuncular, onlarla beraber takım olma yolunda belirli bir mesafe kat ettik. O da bizi şu anlık lider yaptı. İnşallah sonu da Göztepe'ye yakışan, özellikle bu ligde buralarda olmaması gerekir.
Doğru.
Çünkü ben 2000-2001 yılında Fenerbahçe'den Göztepe'ye gelmiştim futbolculuk döneminde.
Doğru.
O zaman hangi adı PTT Ligi, Süper Lig'e çıkmıştık o zaman.
Evet.
Yani o camiaya da yakışır gerçekten. Çünkü hem taraftarıyla hem İzmir. Yani bu ligde olmaması gerekir.
Doğru.
İnşallah sonunu iyi bağlarsak da inşallah önce bir üstte bir adım atmak istiyoruz.
İnşallah. Kalan haftalar için nasıl bir strateji planladınız? Kafanızda nasıl oynuyorsunuz maçları? Yani taraftara mesaj olarak ne olur sabırlı olun. Acele etmeyin diyelim mi?
Ya bu böyle inanın yani aslında yani kalan maçlarımız zaten önde olduğumuz için şu anda belirleyici biz yani kazandığımız takdirde devamlı zaten bizim elimizde.
Evet.
Ancak maçlarda öyle bir oluyor ki yani sabırlı olmak durumundayız. Yani maçın gol bazen gecikiyor, 70'te geliyor ama muhakkak bulacağımıza inanıyoruz ama çünkü bir gol yediğinizde iş farklı yere gidiyor. Yani hele bu ligde Ya <laughs> yanlış, küçük bir örnek vereyim. Ya bazen 20 dakika oynanmıyor yani. Yani maç 90 dakika olmuyor.
Doğru.
Hele geri düştüğünüzde o maç 90 dakika oynanmıyor yani. 70 dakika falan oynanıyor. Yani böyle sıkıntılar oluyor.
Evet.
Yani ben de bir 8 sene sonra tekrar bu ligde çalıştığım için.
Evet.
Biraz daha önceden biliyorum ama 8 yıl sonra böyle durumlar da oluyor. Hocam orada daha iyi bilir aslında. O da iyi bilir. Yani böyle sıkıntılar oluyor ama inşallah bunları aşmak istiyoruz ve Göztepe'nin layık olduğu yere inşallah taşımak önemli.
İnşallah. Yakışıyor çünkü oraya. Bu yakışan yeri sonunda yakalayacaktır diye umuyoruz.
Evet. Evet.
Hocam başarılar dileyeceğiz ve sabırlı olacağız.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Hem maç içinde hem sezon içinde sabırlı olacağız.
Sağ olun. Aynen. Sağ olun.
Peki.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar.
Evet, şimdi bir değerlendirme yapacağız. Hürriyet Ege Spor Müdürü Nuri İmre de yanımızda, stüdyomuzda canlı yayında konuk. Hazır taze taze gitmişken ilk yarı bitti bu arada. Kim ki 42-35 önde Banvit karşısında 7 sayılık bir fark var.
Önde. Ben maşallah demedim ama.
Sence ne olur?
Bence hiçbir şey olmaz. <laughs>
Oğuz abiye kim ki kazanır dedirtmek lazım ki <laughs> tersine bir şey.
Ki tersi çıksın diye. Peki Metin Diyadin'in söyledikleri ni bir yorumlayalım önce. Göztepe'yi yorumlarken.
Evet, Metin Hoca'nın direkt sıkıntısı bu ligle ilgili ligin standartları, yani ligi Göztepe'nin ligi olmadığını çok biliyoruz zaten hepimiz. Yani bu lig Göztepe'nin ligi değil ama Göztepe orada şu anda ve mevcutlar bunlar. Dediği gibi yani Göztepe o ligde bir Fenerbahçe gibi, bir Galatasaray gibi duruyor. Öyle bir üst seviye takım ama iş sahaya geldiği zaman bir kere Göztepe'ye karşı oynayan bütün rakipler başka bir motivasyonla çıkıyorlar maça.
Evet.
Bir ters sonuçta dediği gibi Metin Hoca'nın süre kısalıyor. Herkes topu dışarıda tutmaya çalışıyor. Bu koşullarda sizin de dediğiniz gibi kendi kurmadığı bir takımın başına sezon ortasında geldi Metin Diyadin. Çok sabırlı, hakikaten çok sabırlı. Hafta hafta bekleye bekleye ki Bandırma, yani şu anda geçtiği Bandırma'ya karşı maç kazanamadan Bandırma'nın önüne geçti.
Evet.
Bitime 4 hafta kala dizginleri ele geçirdi Göztepe.
Bunu
Bandırma'nın da bir düşüşü var değil mi?
Evet.
Pardon Oğuz.
Evet, yani bu beklenen bir düşüştü ama Göztepe gelemiyordu. Aslında Bandırma sezon içinde çok sendeledi. Yani Göztepe geriden gelirken sıkıntılar yaşamasa Göztepe'nin işte şu anda küme düşmüş bir Altay'la burada beraberliği var.
Evet.
Gene düşme adaylarına Tepecik Spor'la.
Yani bir ara playoff'a girme ihtimali var mı yok mu diye konuşulurken şimdi kendini en tepede buldu.
Evet. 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 Tabii yani bu Göztepe'den beklenendi.
Sabırla geldi. Yani aslında daha çabuk gelmesi lazım. Göztepe'nin şu anda biraz farklı önde olması lazımdı ama Göztepe o Bandırmaspor'un takıldığı haftaları fırsata çeviremedi. Fırsata çeviremeyince de lig böyle bugünlerde kafa kafaya eninde sonunda.
Bu Bandırmayla mücadele ortamı aslında bana 1980 yılındaki Karşıyaka Göztepe mücadelesinde Bandırma'nın oynadığı rol çağrışımı yapıyor.
Evet. Rol. Evet.
O yıllarda da Bandırmaspor önemli bir rakipti.
Evet.
Ve Bandırmaspor'un Karşıyaka karşısında almış olduğu sonuçla Göztepe lige çıkmıştı.
Göztepe lige çıktı. Evet.
Böyle de bir kader söz konusu.
O zaman tabii şimdi mevcut, yani bugünkü Süper Lig'e çıkmıştı Göztepe. Şimdi geleceği Göztepe'nin yer PTT Lig ve Göztepe'nin zaten şu anda o 3.
Evet.
lig seviyesindeki ligde olması hakikaten hiç yakışık almıyor yani.
Nuri, şunu diyebilir miyiz? Bugüne kadar Göztepe'ye gelen teknik direktörler arasında Metin Diyadin'in farklı bir profil çizdiği bir gerçek. Ama benim gördüğüm şu ana kadar Göztepe'ye gelmiş en sabırlı ve en az konuşan teknik adam.
Evet. <laughs>
Herhalde başarının altında <laughs> bu yatıyor olsa gerek. Çünkü Göztepe'de teknik direktörlük yapmak bir sabır sınavı.
Evet.
Söz konusu ligde teknik direktör olarak zirveyi hedef edinmek ve beklentilere cevap vermek de ayrı bir sınav gerektiren bir şey.
Bir kere şöyle de bir gerçek var. En büyük gücü zaman zaman en büyük engeli oluyor.
Evet, taraftarı.
Taraftar yüzünden aldığı cezaları düşünüyoruz.
Evet, evet, ne yazık.
O müthiş bir sevgi, müthiş bir tutku.
İnanılmaz.
Ama hani insan çok sevdiği için severken öldürür ya, çok sıkar.
Evet.
Zaten futbolun genelinde bütün liglerde oynayan ve zirvede mücadele eden, beklentileri büyük olan takımlar için aynı şartlar geçerli. Göztepe'nin özelinde konuştuğumuz şeyler, severken öldürmek dediğin şey, dezavantajı yaşayan takımlar.
Ama Oğuz, Fenerbahçe 8.000 kişi oynarken Göztepe 20.000 kişiye idman yapıyor. Yani arada böyle bir fark var. Fenerbahçe sevgisinin ne olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani
Yani aynı şey değil. Burada yani insanlara bir bakıyorum, akın akın Halkapınar'a maça gidiyorlar.
Evet, bu haftaki maç özellikle yönetimin, şimdi az önce söylediğiniz gibi hakikaten çok enteresan şeyler yaşanabiliyor.
Akın akın.
Metin Diyadin buna futbolculuk döneminden, Göztepe'de bir futbolculuk dönemi geçirdiği için alışkın. Aslında Metin Diyadin'e çok avantaj oldu.
Evet. Evet, doğru.
camiayı tanıyor.
Evet.
Camiayı tanıyor, taraftarın reaksiyonlarını, reflekslerini iyi biliyor. Onun için mesela 2 hafta önce Göztepe burada bir maç kazandı 3-0. Maçtan sonra taraftarla futbolcu arasında işte bir takım futbolcu önden gitti soyunma odasına, geri gelmedi çağrılınca diye bir gerginlik. Ondan sonra küfürleşme, hatta soyunma odası kapısında, koridor çıkışında bir neredeyse kavgaya varan bir arbede tarzı bir şey yaşandı.
Arbede.
Şimdi Burada buna alışkın olmayan bir sürü futbolcu var. Şu anda Göztepe'de oynayan Göztepe'li diye bir şey belki bir tek Halil vardır yani altyapıdan yetişti. Diğerlerinin hepsi dışarılardan yabancı gelmiş.
Lejyoner.
Yani belli olmayan, nereden geldiği belli olmayan. Yani bu Göztepe'yi çok iyi bilmeyen insan grubu ve Göztepe'nin o şaşalı taraftarı önünde belki de ilk defa bu Ankaragücü maçında oynadılar birçoğu. Şimdi bu arkadaşların maç sonu 3-0 kazandıkları bir maçtan sonra taraftarın böyle bir tepkisiyle karşılaşması hakikaten çok böyle ayarsız bir şey. Çok psikolojik olarak kaldırılması çok zor bir şey.
Ortası olmayan bir şey.
Yani aynen dediğiniz gibi severken öldürmek ya da severken dövmek bu olsa gerek.
<laughs> Siyahla beyaz gibi.
Yani bu bakıyorsunuz işte yönetim bunu barıştırmak için çok düzgün bir düşünceyle, çok sağlıklı bir hareketle Ankaragücü maçının, Ankaragücü biliyorsunuz Göztepe ile Ankaragücü arasında yani yerel değil ama değişik bir ezeli rekabet var. Yani onlar birbirine hep rakip oldular. Ve bu acayip ligde buluştular. Şimdi ikisi için de çok kötü. Hem Ankaragücü hem Göztepe için iki tane asırlık çınar Türk futbolunda oynadıkları lig değil yani. Onların bir maçında Göztepe yönetiminin açık tribünü 1 lira yapması ve Göztepe'nin liderlik havasıyla oraya gitmesi hem oraya bir 25 bin kişilik anormal bir seyirci topluluğu getirdi. Hem de Göztepe ile o yaşanan 2 hafta önce yaşanan o krizi hemen unuttu. Herkes kucaklaştı. Şu anda camiye herkes şampiyonluk havasına girdi.
Tabii bizim bugün gündemimize girmesinin ayrı bir tetikleyici noktası vardı. Göztepe sayesinde Türkiye futbolu zirvede sarı kırmızı oldu.
Evet. 4'te 4 değil mi?
4'te 4.
Kayseri, Galatasaray, Göztepe.
Galatasaray, Kayseri, Göztepe, Malatya.
Göztepe, Galatasaray.
Evet. Yeni Malatya.
Ha, bir de Venlo var ama onlar sadece <laughs> ve lider değil. Venlo. <laughs> Peki bundan sonrasını bir sanal olarak hayal edelim Nuri.
Göztepe ipleri ele geçirdi. Önünde 4 tane maç var. Yani bütün maçları kazanacak kapasitede Göztepe. Bir tanesi en zor maçı bu hafta Kocaeli Birlik deplasmanı. Şartları da biraz zorlaştırmış herhalde Kocaeli temsilcisi. O küçük statta oynatıyorlar. Aslında Kocaeli'de Göztepe'nin oynayabileceği kocaman stat varken orada ne bileyim bir sürü seyircinin Türk futboluna ve o maça renk katabileceği bir durum varken küçük stadı tercih etmişler. 90 Göztepe'liye izin vermişler maça gelmesi için. Bunların hepsi sıkıntı olacak. Çünkü Göztepe'nin İstanbul'dan, Kocaeli'de yaşayan zaten 90 tane Göztepe'li vardır şu anda.
Niye bu Göztepe taraftarına terörist muamelesi yapılır?
Yani işte
Onunla ilgili epeydir İzmir'de bir tartışma var.
bunu akıl erdirmek mümkün değil. Yani ben şimdi Kocaeli Birlik Spor'un yöneticisi olsam bu maçı Kocaeli'de oynatabileceğim en güzel statta, misafirimi en iyi ağırlayabileceğim yerde oynatırım. Kocaeli'nin il güvenlik, işte bu yeni çıkan o bu seyirci gelecek gelmeyecek girecek girmeyecek kararlarını veren o İl Spor Güvenlik Kurulu dediğimiz kurulun yerinde olsam, madem güvenlikse ana derdim, güvenliği sağlayabileceğim büyük stada götürürüm maçı. Ama Şimdi Göztepe'nin en zor maçı bu Birlik Spor maçı. Birlik Spor'u yenerse ondan sonra iki tane Gümüşhane Kırklareli maçları var.
Evet.
İçeride ikisine de kazanacaktır. Son haftada muhtemelen her şeyin belli olduğu bir maçta Nazilli deplasmanına konuk olacak. Orayı da kazanacaktır. Yani Göztepe'nin ben 4'te 4 yapıp hiç kimse yani başka hiçbir şeyle ilgilenmeden geleceğine inanıyorum.
Ligden
Ama tabii futbolun içinde her şey var. Bandırma'nın fikstürü yani bu iki takımı yarıştırdığımız için Bandırma'nın fikstürü de ekstra zor.
var tabii ki.
Bu hafta İnegöl'le oynuyorlar içeride. Çok sert bir rakip.
Evet.
Ve Bandırma çok düşüşte. Yani çok zor maç kazanıyor, kazanamıyor.
Evet.
Ondan sonra Sarıyer deplasmana gidiyorlar. Gene çok sert bir maç. Ondan sonra Hatay'la oynuyorlar.
Doğru.
Son hafta.
Üçüncü bir takım yok değil mi?
Yani şu anda yani ilk dörtteki yok alttan kimse gelemez artık yani bu
Zorlar mı? Peki playoff'ta kim olur sence?
Bandırma böyle düşerse playoff'ta yani öteki taraftan gelecek takımlar da çok önemli tabii.
Evet.
Oradan da büyük ihtimalle 1461 Trabzon çok büyük bir çıkışla geldi. O çok altlardan geldi.
Evet.
Orada playoff hattına girdi.
Trabzonspor'un aynı zamanda altyapısı.
Evet. Orada bir sene önce de üst ligdeydi. Yani oradan kalmadı.
Evet.
Çok kötü başladılar sezon ama anormal bir gelişte. Şu anda attılar kendilerini oraya. Orada bir Ümraniye Spor var. İstanbul'da çok zor maç kaybeden bir takım.
Evet.
Oradan muhtemelen Pendik ya da Yeni Malatya ikisinden bir tanesi kalacak. İkisi de çok güçlü.
Evet.
Öteki tarafın takımları da güçlü. Buradan da Bandırma'nın güçlü olmasını bekliyoruz ama şu andaki form düşüklüğü Bandırma için iyi sinyaller vermiyor. Hatay Spor çıkışta. O da bir camia takımı ve bu ligi bilen bir takım. Oradan muhtemelen dördüncü takımda playoff'a gelecek dördüncü takımda ya Sarıyer olacak ya Nazilli olacak.
Evet. Playoff'ların ruhunda yalnız hep şöyle bir şey var. İstersen o ruha girmeden önce kısa bir ara verelim, bir reklam arası. O soruyu reklam dönüşünde sorayım ve ondan sonra veda edelim, sana teşekkür edelim. Yani sorunun ruhu da şu. Playoff'lara hep son anda girenler götürmüş. Bugüne kadar hep böyle olmuş.
Evet, alt taraflarda değil mi? Alt ligler.
Birinciliği, ilk ikiyi son anda kaçıranlar o yıkımla kendilerini playoff'a angaje edememişler ve gelememişler.
Evet.
Ta Şekerspor'la başlayan zamanında bir serüven vardır.
Değil mi? Yıllardır değil mi?
Lige çıkışlarda hep bu yaşanmıştır. Kısa bir ara devam edecek. Döndük yine birlikteyiz Spor Aktüel'de. Hürriyet Ege Spor Müdürü Nuri İmre ile konuşmaya devam ediyorduk. Şu playoff'un ruhundan bahsediyorduk. Hep o hayal kırıklığıyla elindekini kaybeden daha güçlü kadro görünmesine rağmen birinci olamamış, ilk ikiye girememiş. Bu PTT 1. Lig'de de çok yaşadığımız bir sendrom.
Evet.
Hep geride kalmış. Mesela Konya son anda girmişken lige çıkıyor.
Evet. Nereden gelmişti Konya?
Nereden gelmişse ve Buca maçında son 10 dakika 1-0 mağlup.
<laughs> Daha en alttan gel. Evet.
Eleniyordu. 2-1 yeniyor.
Evet.
Ve oradan geliyor, lige çıkıyor. Böyle şeyler yaşanıyor. Burada da böyle bir şey bekleyelim veya PTT 1. Lig'e bakarsak.
Yani alt ligde, yani ikinci ligde dediğim gibi Trabzon takımının çok sert bir gelişi oldu.
Evet.
O geliş şu anda benim gözümde onları favori haline getirdi. Yani Hatay bir camia takımı, o lige çok alışık ama senelerdir oralarda oynayıp orada kalan bir takım.
Doğru, aynı fikirdeyim. Evet.
Her sene playoff'ta Hatay'ı görebilirsiniz bak incelediğiniz zaman. Dediğiniz gibi bir sene önce işte aynı örnek, bir sene önce de o da üst taraftan gelmişti.
Doğrudur, doğru.
Kaldı.
Playoff'u hatmetmiş bir
Evet yani
Evet.
takım.
Gönüllerin şampiyonu Hatay. <laughs> Evet.
evet. Yani bir İnegöl kalırsa İnegöl de bir camiadır. Onların da şansı olabileceğini düşünüyorum. İçeride çok zor maç kaybediyorlar. Oranın playoff'u çok renkli ve çekişmeli olacak. Tabii bir favori belirleyemiyoruz ama dediğiniz gibi üstten gelip de hayal kırıklığı, yani Bandırma gibi liderken aşağı kalanların, Pendik gibi liderken Malatya'nın gerisine düştü Pendik'te. Bu takımların biraz sanıyorum özgüven, nasıl olsa kazanırım havasıyla çıktıkları ve kaybettikleri durum çok oluyor. Onun için
Aslına bakarsan yani ikinci ligdeki bu tabloyu PTT 1. Lig'deki tabloyla bir araya getirdiğin zaman hemen hemen soluk soluğa mücadele ortamını çok net olarak görebilme şansına sahibiz.
evet.
İlerisi için umut verici oluyor ama dileğimiz şu ki Ümit Aktan'la her programda onu ifade ediyoruz. Bir üst lige çıktıktan sonra Süper Lig'e transferler furyası hesabı maalesef asansörleştiriyor takımları.
Evet. PT, PTT de değil mi? PTT'den gel Süper Lig'e gelenler.
İşte diğeri
Tabii.
Evet.
için de aynı şey geçerli.